Evet arkadaşlar, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun dileyerek arkadaşlar, bugün köfteli patlıcan kebabımızı yapalım arkadaşlar. Ee, ilk önce patlıcanlarımızı soyup tuzlu suda biraz bekletip sonra köftemizi malzemesini hazırlayalım inşallah. Evet arkadaşlar, bir kilo patlıcanımı hazırladım. Yarım kilo kıymam, iki küçük soğanım var, bir yumurtam, iki su bardağı ekmek içi, bir tatlı kaşığı kimyon, karabiber, kırmızı biber, bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave edip köftemizi yoğurup hazırlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarımı tuzlu sudan çıkarttım. Bir tepsimi de yağladım arkadaşlar. Bir patlıcan bir köfte olarak dizelim bu şekilde arkadaşlar. Birçoğumuz da bilirdir. Ama ben bunu salçasız yapacağım arkadaşlar. Tezgah üstündeki fırında eskiden pişiriyordum. Hani çok güzel olurdu. Ama şimdiki bu fırınımda hani ne kadar derecesini kıssam da bana kuvvetli geldiğini düşünüyorum. O yüzden ben de arkadaşlar üzerine ilk önce fırın kağıdı, sonra folyo kapatarak buğulama şeklinde harika bir lezzet oluyor arkadaşlar. Patlıcanı da etten daha bir lezzetli oluyor. Bu şekilde de denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak desteklerinizi, sizlerin nasıl yaptığını yorum kısmına da yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tepsimiz hazır fırına girmeye. Orta ateşte aşırı yüksek olmadan pişirelim. Ee, sonra biraz piştikten sonra da kağıtlarımızı kaldırıp bir miktar da öyle durdurabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapalı olduğu için orta ateşte de piştiği için tabi biraz uzun zaman alıyor. Ee, patlıcanlarımız bu şekilde yumuşacık olduğu zaman üstünü açıp tekrar biraz hafif kızarana kadar pişirdim mi servise hazırdır arkadaşlar. Bu arada da e, turşularımı hazırlıyorum. Bu yıl biraz geç kaldım, bayağı bir yoğundum. E, turşularımda arkadaşlar sirke yok benim. İzlemek isteyenlere de Ferah Teyze ile turşu yapımına e, girip bakabilirler arkadaşlar. Kanalıma da abone olarak desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun.